Bakar mısınız? Gel dedim. Direkt yanıma geldi, yemin ederim. Bu da anne köpek. Dur. Tamam gel sana mama vereyim. Dur. Tamam gel sana mama vereceğim. Gel. Tamam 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 tamam. Bak buradayım buradayım buradayım. Dur arabadan mama çıkarayım. Dur arabadan mama çıkarayım. Bakın. Dur. Tamam tamam gel. Gel sana mama. Gel. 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 Tamam gel sana şey de vereceğim. Yaş mama da vereceğim. Gel. Ay ay ay. Bakın. Gördünüz mü? Gel. İşte böyle bakın, yemin ederim gel dedim. Gel dememle gelmesi bir oldu. Kurban olurum, kıyamam ben sana. Hadi ye. Bu da süt annesi. Afiyet olsun benim güzel bebeğim, afiyet olsun. Havalar çok soğuk. Yani doğu illerinde, Ağrı'da mesela şu anda gündüz eksi on derece, gece eksi otuz beş dereceyi bulabiliyor. Hepimiz merhamet edelim arkadaşlar. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Kuru mama da bırakmışım, yaş mama da bırakmışım. Süt annesidir, yesin. Yesin, yavrularına süt götürsün. Dur. Hadi ye. Hadi bakalım. Afiyet olsun bebeğime. Afiyet olsun benim güzel anneme. Ay. Ay. Hadi ye, hadi ye, hadi ye. Ezan okuyor. Oo. Afiyet olsun. Ver ben onu bir çekeyim abi ya. Afiyet olsun benim güzel çocuğuma. Afiyet olsun benim bebeğime. Ezan okuyor. Siz de merhamet edin arkadaşlar. Hepimizin merhamet etmesi gerekiyor. Bakın bu bir süt anne. Bu süt anne. Bu akşam çocuklarını doyursun istiyoruz.
Ye bakalım. Ama hiçbir şey bırakma, tamam mı? Sen yemezsen başkaları gelip yer. Aferin. Bir de benim anlamadığım şey, bu hayvan küpeli ya. Küpeli hayvan nasıl gebe kalabilir arkadaşlar? Yani art niyet mi taşıyorum ben burada? Küpeli hayvan kısırlaştırılıp küpe takılmaz mı? Ben yanlış mı biliyorum? Yani ben öyle biliyorum. Küpeli hayvan kısırlaştırılır. Yanlış mı biliyorum acaba ya? Bu anne yani bu, bu küpeli ama hamile kalmış. Nasıl kısırlaştırıldıysa artık. O da bir soru işareti. Şimdi mutluluğu görün bakın. Hadi çıkın bakalım. Hadi çıkın bakalım. Biraz hava alın. Hadi. Hadi biraz hava alın. Aferin. Tamam tamam tamam. Evet, size mamik getirdim. Size mamik getirdim. Oy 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 oy. Hadi biraz oynayın karın içinde. Ay. Tamam, hadi biraz hava alın. Aferin, tamam. Biraz sevin. Gelin baba sizi biraz sevsin. Aferin aferin aferin. Ay. Ay biraz baba seni de sevsin. Oy. Tamam. Tamam. Hadi ikinizi de seviyorum. İkinizi de seviyorum. Aferin benim güzel bebeklerim. Ay ay ay. Tamam, hadi gelin size kuru mama, yaş mama getirdim. Hadi gelin mamik yiyelim, mamik yiyelim, mamik yiyelim, mamik zamanı. Hadi. Nasıl acıkmış, nasıl acıkmış. Maymuna bak nasıl mamik yiyor. Çok yaş mama sevdiler bunlar ya. Delirdiler yaş mamaya. Emin ederim. Çok mu sevdiniz yaş mamayı? Açlık böyle bir şey mi ya? Allah'ım ya.